Beşiktaş'ta bu sezon hücum oyuncularının Süper Lig'deki hücum katkıları şöyle gerçekleşti. Rafa Silva, 5 gol eksi 1 asist Tammy Abraham, 5 gol eksi 1 asist Cengiz Ünder, 4 gol eksi 2 asist El Bilal Toure, 3 gol eksi 2 asist Vaclav Cerny, 1 gol eksi 5 asist Jota Silva, 3 gol eksi 0 asist Mustafa Hekimoğlu, 0 gol eksi 0 asist. Takımdaki geleceği tartışılan Rafa Silva, 10 mücadelede 820 dakika görev yaptı. Buna rağmen yine gollerini sıraladı. Toplamda 24 gol. Beşiktaş, 14. hafta itibarıyla 24 puanla 6. Sırada bulunuyor. Lider Galatasaray'ın 33 puanı var. Kartal, 14 mücadelede 24 gol buldu. Bu rakam Galatasaray'da 29. Ligin en çok gol atan ekibi ise Fenerbahçe, 31. Siyah beyazlıların toplamda yediği 17 gol ise fena halde can sıkıyor. Yepyeni isimler. 4 büyükler özelinde en hareketli ara transfer dönemini geçirmesi beklenen takım Beşiktaş. Siyah beyazlılarda birçok isim gözden çıkarıldı. Ayrıca çok sayıda takviye planlanıyor. Süper Lig'in ikinci devresinde Beşiktaş'ın hücum hattında yepyeni yüzler görebiliriz.